Aa, dondurma da var mıydı?
Burada dolapta.
Teşekkürler.
Etrafın sarıldı Laz kızı. Susma hakkına sahipsin. Diyeceğim ama nasıl olsa kullanmazsın.
Ha ha. Ay, çekil şuradan be. Nasıl buldun bizi? Tahmin etmeliydim. Tekno kütük bir abisi var ve kızın yaptığı hataya bak.
Neden kaçtınız Defne?
Öyle icap etti.
Yardım lazım mı? Niye burada giyindiğini söylemeyecek misin abi?
Öyle icap etti diyelim. Ay sen ne sırıtıyorsun be?
Tanıştığımız gün. Otoparkta da böyle demiştin.
Ha. Demek ki o gün de öyle icap etmiş.
Farkında mısın? Bu icap eden durumlar hep başını belaya sokuyor senin.
Farkında mısın? Sen de her icap eden durumda orada oluyorsun.
Sence bu kader falan mı?
Hayır canım. Zalim felek.
Bana kızdığın için mi kendini yollara vurdun? Yeşimi de ayartmışsın.
Ben sana ne kızıp kendimi yollara vuracağım. Kerestenin biri bana yalan söyledi diye kahredecek değilim.
Hala kızgınsın ama.
Hala keresteysen demek ki.
Özür dilesem.
Bacağını numaradan kırdığın için mi? Yoksa bana o işkenceleri yaptığın için mi?
Yalan söylediğim için. Diğer kısımlar konusunda pek pişman değilim.
Aa, sen ne utanmaz bir adamsın be. Bir de göğsünü gere gere pişman değilim diyor. Sana bunların hepsini ödeteceğim Yalın'a.
Böyle ödeteceksen bana uyar.
Çınar burada. Duyacak bizi.
Biliyorum abim, ben Deniz beraber geldik. Üçümüz.
İyi halt ettiniz.
Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam.
Bana bir su versene. Dayı buralarda bir tıp konferansı varmış, haberin var mı?
Yok vallahi bilmiyorum.
Bismillah.
Yerin rahat galiba. Konuşmadan bile gevezesin ya. Yuh.
Ne konferansmış be arkadaş. Amma saklamışlar ha. Aras da bulamadı.
Ay. Oh be. Dünya varmış.
Defne, bir öperim. Dünya var mı yok mu anlarsın. Kalksana kızım üstünden. Hadi yeşimleri alalım gidelim.
Nereye gidiyoruz ya?
İstanbul'a.
Ben İstanbul'a falan gitmiyorum. Kızlar da gitmiyor.
Defne.
Ya Yalın. Bir kere anlayışlı ol. Bir kere ya, bir kere. Şurada 2 gün kaçalım dedik. Onun da canını okudunuz zaten planımızın. Bir heves kırma ya.
Kızım bacaklarının kırılmasına mı heves ettin sen? Abin ortalıkta kuzuların gittiği ormanı ben yakarım <laughs> diye dolaşıyor. Öbür abin seni akşam göremezse nereleri yakar Allah bilir. Az akıllı ol da.
Ay olmuyorum ben akıllı falan. Biraz da onlar akıllı olsunlar. Bu ne ya? Bunaldım artık ben ha. Bir yanda babaannem, abilerim, bir yanda sen. Vallahi bıktım artık baskılardan. Ha. Ne olacaksa olsun ben görmek istiyorum. Çınar isterse memleketi yaksın, toprak buyursun, gezegeni ateşe versin. Bu sefer bu kuzular ormana gidecek.
Var ya şu haline seni ormana göndersek kurudu yer gelirsin ha. Ama öbür kuzu dün çok üzgündü biraz kızı. Sizin barışçı sözleşmesinde bir hata mı yapmış ne? Şimdi benden kaçıyordur o. Yani Yeşim'e yanındayım yıkılmayız hadisesi falan yapmak lazım işte.
Aa. Ayıcıya bak sen ya. Zaten alçı numarasını da kardeşime koşacağım diye açık ettin. Ya sen böyle kalas filansın ama seviyorsun kardeşini. Ay abiye bak ya.
Yavaş, o mıncır mı bir kere olur. Karizmayı yemeyelim pardon yani.
Ay. Sevsinler karizmatik kütük. Neyse tamam. Bak şimdi. Ben sana desem ki bizim kuzuya ben ilgi alaka yaparım desem izin verir misin gitmemize? Lütfen.
Haddinden fazla mı tatlısın sen?
Birazcık.
Tamam, izin veririm. Abini İstanbul'a geri de götürürüm. Sizden 2 gün uzak kalmasını da sağlarım. Ama tek bir şartla.
Söyle.
Kuzular benim ormana gider.
Senin ormanın var, ben mi yanlış anladım?
Küçük bir orman. Bayağı küçük. Koru. Korucuk.
Oha.
Ya tamam işte Laz kızı. Anahtar saksının altında. Tamam. Bekçiye de söyleyeceğim, buzdolabını doldurur. Yeşim yolu bulamazsa diye konum da atarım sana. Tamam. Hafta sonu kafanızı dinlersiniz, dönersiniz sonra.
Ya bir insan evladının ormanı mı olurmuş ya? Sen beyaz atlı kalas falan mısın? <laughs> Oldu o zaman. Tamam, bye. Pazartesi gerçek dünyada buluşuruz o zaman. Tamam, buluşmak neymiş ya? Beyaz atlı kalas neymiş? Ay ben bu çenemin Allah.
Laz kızı.
Evet.
Bir, Yeşim'e benle karşılaştığını falan söyleme. Zorladım diye inatlaşır sonra gelmez kulübeye.
Hı. İki.
İki, sizin şu tıp konferansı nerede? Söyle de bir bakalım orada mısınız, değil misiniz?
Bak şimdi bu caddeden geri gidiyorsun. Üçüncü ışıklardan dönüyorsun, orada görürsün. Eğer biz oradaysak da selam söyle, olur mu?
Üç.
Üç.
Niye öpmedim ki ben seni? Telefonu aç da konum atayım sonra kaparsın.
Tamam.
Gidince bana haber ver. Ayrıca beni de davet edersen hayır demem Laz kızı.
Ya ben seni ne davet edeceğim be? Ay sanki benim kulübem. <laughs> Şapşal şey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.